7. soruda aşağıdaki seçeneklerde verilen sayılardan hangisinin diğerlerinden farklı olduğu sorulmuştu arkadaşlar. Soruya geçmeden önce 123 çarpı 10 üzeri 2 sayısını arkadaşlar inceleyecek olursak 123 sayısını arkadaşlar onun bir kuvvetiyle çarpılmış ikinci kuvveti şu anlama gelmektedir. 123 sayısının yanına iki tane 0 yazmamız yeterlidir arkadaşlar. Yani son sayımız aslında 12.300'dür. Arkadaşlar bunu eğer ki bir virgül atacak şekilde, yani virgül şu tarafa sola doğru arkadaşlar kayacaksa 12,03 olursa kuvvetimiz arkadaşlar bir büyüyecektir. Yani ne oldu? 2'den 3'e çıktı. Arkadaşlar bir virgül daha kaydıracak olursak 4'e çıkmaktadır. Bir virgül daha kaydıralım arkadaşlar. Kuvvetimiz arkadaşlar 5'e çıkmaktadır. Arkadaşlar gördüğünüz üzere virgül sola doğru arkadaşlar gittikçe kuvvetimiz büyümekte. Virgül arkadaşlar sağa doğru gittikçe kuvvetimiz arkadaşlar küçülmektedir. Bu bilgiler için arkadaşlar bakılacak olursa bu sayı arkadaşlar virgülü bu tarafa doğru kaydıracak olursak arkadaşlar yani 33.456 çarpı arkadaşlar 10 üzeri 4 olacaktır. Çünkü iki basamak kaymıştır virgül arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bakacak olursak 3456 sayısının için bir basamak kaydırmışız. Bu durumda arkadaşlar gene 10 üzeri 4 olur. Tekrar bakıldığı zaman arkadaşlar burada virgül 4 basamak kayar. Demek ki kuvvet 4 tane düşecektir arkadaşlar. Yani 3456 çarpı 10 üzeri 0'dır. Bu da zaten arkadaşlar otomatikman 3456 eşittir. Çünkü bir sayının 0 hariç bütün sayının arkadaşlar 0. kuvvetleri 1'dir. Burada arkadaşlar bakacak olursak bu sefer virgülü bu tarafa doğru kaydıracağız. 3456 çarpı 10 üzeri 4 olacaktır. A, B ve D seçeneklerinde 3456 çarpı 10 üzeri 4 sayısı bulunmaktadır. Ama C seçeneğinde sadece 3456 bulunduğu için doğru cevabımız C şıkkıdır.